Minişler hastaneye yeni miniş katılıyor. Part bir. Arkadaşlar bu videoya tamı tamına on like gelirse hemen bunun iki, part ikisini çekeceğim. Of ya, bu listeler nasıl olacaktı? Çikolataya bir sorayım. Ay çikolata da bilmiyordu ki. Ya of ya, bir tane eleman lazım artık, alsın ya. Of, hor hor bey artık alsın yani, söyleyeceğim artık. Kızlar sizce yeni biri katılmalı mı hastaneye? Bence katılmalı. Bence de yani. Çocuklar, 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 çocuklar yeni bir karar aldım. Lütfen bana bakabilir misiniz? Ee, doktorların haberi var ama hemşirelerin yok. O yüzden size bilgilendirmek için. Evet. Mavi sen de gel yavrucuğum. Geliyorum. İnşallah iyi bir şeydir. Yok yok çocuklar, öyle bir şey değil. Evet. Bilin bakalım ne? Ee, ne olabilir ki? <laughs> Hadi tahmin edin. Arkadaşlar şimdi bir kısayla bölüyorum. Minişlerin isimlerini söyleyeceğim. Bu şeker. Hastanede böyle serum takmak için yardımcı. Yani yardımcı değil de serum takan bir hemşire. Bu da iğne yapan. Bunun ismi de Linga. Linga'nın yardımcısı Yıldız. O da ona yardım ediyor serum ay iğne yaparken. Bu Çilek. E, Linga'nın ve Yıldız'ın emirlerini yapıyor. Mesela çay istediğinde çayı getiriyor. Kahve istediğinde kahveyi getiriyor. Bu saçaklı bir doktorun, yani karamel doktorun istediği şeyleri yapıyor. Bu da karamel doktor saçaklı, saçaklıya emir veriyor. Saçaklı da onları yapıyor. Bu limon karamel hocanın yanında duruyor. Bu bisküvi serumlarda böyle yardım ediyor şekere. Bu maviş rapor gibi, randevu gibi şeyleri ayarlıyor. Bu çikolata mavişin yapamadığı sorunları çözüyor. Arkadaşlar bu arada sıralamayı bilmediğim için rastgele böyle minişleri koydum. Evet. Hastaneye yeni miniş arkadaşımız katılıyor. Oh sonunda ya. Oh.
Hmm, cidden mi? Evet kızım, memnun değil misin bundan bisküviciğim? Yani memnunum. İsmi? Bugün gelecek, tanışırsınız. Hadi bakalım herkes işinin başına. Bu hor hor hastaneyi koyan, hastaneyi yapan müdür. Duydun mu, yeni miniş gelecekmiş. <gasps> Ya çok merak ediyorum nasıl bir şey. Duydun. Ay kanka ben de çok merak ediyorum ya. Ay acaba nasıl yani yeşil mi siyah mı hangi renk çok merak ediyorum. Ya öğretmen ismini de söylemedi. Mesela atıyorum. Süt olsaydı mesela beyaz olduğundan şey olabilirdi. Aynen yani ondan tahmin ederdik. Evet. Ay evet kanka. <gasps> Bu kim ya? Bu yeni miniş değil mi? <gasps> Herkese merhaba. Ay bu kim ya? <gasps> Yeni gelen miniş. Aa, çok güzelmiş. Kanka arkana bak. <gasps> Merhaba. Merhaba. Herkesle tanışacağım. Ee, sizden başlayayım. Ama bir dakika. Limon yok. Durun. Ay ben nereye gidiyorum? E, Karamel hocam limon almamız lazım. Niye? E çünkü yeni şey geldi, onunla tanışacaklar. Tamam ben tanıştım. Tamam. Bak bu arkadaşımız. <gasps> Merhaba. Merhaba. Şöyle sıraya girelim. Merhaba ben Saçaklı. Ben de Bulut. Memnun oldum. Ben de. Merhaba ben Çikolata. Ben de Bulut. Beni biraz erkeğe benzetiyorlar ama ben bir kızım. <laughs> Merhaba ben Limon. Ben de Bulut. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Evet arkadaşlar gelsenize böyle. <laughs> Tamam ben diğerleriyle de şey yapayım. Hı hı. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Evet baştan başlayayım. Merhaba ben Bulut. Ben de Şeker. Memnun oldum. Ben de. Merhaba ben Bulut. Ben de Çilek. Memnun oldum. Ben de. Merhaba. Merhaba. <laughs> Sen sen istersen zaten ismini biliyorsun. Tamam. Ben Bisküvi. Ben de Bulut. Memnun oldum. Ben de. E başka birileri var mı? Ha şurada da birileri var. Görüşürüz kızlar. Görüşürüz.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Çok sempatik bir kız değil miydi? Aynen ya, ben şimdiden sevdim o kızı. Ya ben de çok sevdim. Yani bayağı girişkene benziyor. Aynen bize falan da yardım eder. Ne konuda olacak ki bilmiyorum ama. Ay Horhor Bey de söylemedi. Aynen neyse. Merhaba kızlar. Merhaba. Merhaba. Ben kimden başlayayım? İsmini çok merak ediyorum lütfen. Tamam, ondan başla. Ee, ben Bulut. O çok güzel bir ismin var. Teşekkürler. Ben de Yıldız. Aa, senin de çok güzel bir ismin varmış. Teşekkürler. Merhaba, ben Bulut. Ben de Linga. Sana çok yakışmış Linga ismi. Çok teşekkürler. Sana da Bulut ismi çok yakışmış. Evet. Beni ismimi erkek sanıyorlar ve beni erkek olarak şey yapıyorlar. Bir kere bir şeyde e, Bulut futbol oynamak ister misin demişlerdi. Belki kız istersen diyedir. Yok ya, beni hep erkek sanıyorlar. Sizin isminiz çok güzel. Hem Yıldız kız ismi, Linga da kız ismi. Ee, boş ver ya. Senin ismin de sonuçta kötü bir şey değil ki, çok güzel. Ee, ben kiminle tanışmadım, biri var mı? Şey, Maviş diye bir arkadaşımız var, onunla tanışmadım. Bak şurada. Bakayım. Aa, tamam, ben de onunla tanışayım. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Ya çok iyi bir kıza benziyor. Aynen, sesinden de anlaşılıyor zaten. Evet. Şey, merhaba. Merhaba, sen o yeni gelen kız mısın? Evet. Ben Bulut. Ben de Maviş. Memnun oldum. Çok güzel yakışmış sana. Benim ismim de keşke ay Maviş olsaydı. Niye ki, senin ismin de çok güzel. Ama beni hep erkeğe benzetiyorlar. Ama beni de benzetebilirler ki, Maviş erkekler de koyuyor yani. Hmm, tamam, ben nerede çalışacaktım? Benim yanımda. Burada mı? Evet. Aa, ben hep böyle şeyleri yapmak istemişimdir. Çok teşekkürler. Ben yapmadım ki. Ay, düşüyordum. Horhor Bey yaptı, o müdürümüz. Ay, ondan çok teşekkürler. <laughs>